Usta sanatçı Bülent Ersoy'un önceki gün vefat eden babası Fikret Erkoç son yolculuğuna uğurlandı. Eylül ayında evinde düşmesi sonucu hastaneye kaldırılan Bülent Ersoy'un babası Fikret Erkoç dün hayatını kaybetti. Geçtiğimiz yıl annesini kaybeden ünlü sanatçı bu kez de babasının ölümüyle sarsıldı. Fikret Erkoç için Üsküdar Şakirin Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Kendisi için getirilen sandalyeye oturan Bülent Ersoy, cenazenin başından bir an olsun ayrılmadı. Diva, menajeri Fevzi Siverek ve modacısı Pınar Kerimoğlu'nun yardımıyla yürüyebildi. Cenazeye siyahlar içerisinde gelen Bülent Ersoy, "Babam nerede?" diyerek tabutunun yanına gitti. Getirilen sandalyeye oturan altmış dokuz yaşındaki usta sanatçı, "Geçen yıl annemi kaybettim, sağ kolum gitti. Şimdi babacığım öldü, sol kolum da gitti. Ben ölünce beni kim kaldıracak acaba?" dedi. Ünlü sanatçı babasının mezarına da zemzem suyu döktü. Cenazeye ünlü simaların katılmaması da dikkat çekti.
Söylenir öyle zamanda. Anneciğim ölmüştü. Sağ kolum gitmişti. Şimdi babacığım öldü. Sağ, sol kolum da gitti.
Başınız sağ olsun tekrar.
Şey, alın üstüne, verin üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Baba. Baba.